Ercan.
Böyle alabilir miyiz artık?
Hadi açalım.
Ben inşallah inersem.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Lütfen gelin.
Neler, neler söyleyeceksiniz? Kalabalık bir ekip, sırayla böyle birer kelime alırsak.
Ee, bizim e, bu sene Show T V'de on birinci senemiz. Ee, galiba Türk televizyon tarihindeki en e, kesintisiz, en uzun süre yayınlanan komedi televizyon programıyız. Ee, bize bu onuru, gururu yaşattığı için hepinize, e, izleyicilerimize buradan e, tek tek teşekkür ediyoruz. Bizi evlerinizde her hafta ağırlıyorsunuz, ailenizden kabul ediyorsunuz. Ee, bizim daha önce de e, galiba aday aldık biz.
Bence çok uzamasa iyi olur. Kameralar birazdan Kıvanç Bey'e doğru yükselecek.
O geliyor, o geliyor. Teşekkür ediyoruz efendim. Burada olmaktan çok keyif alıyoruz. Mikrofonu sahiplerine bırakıyoruz. Buyurun. Hayaller ve gerçekler. Hayaller ve gerçekler.
Sen bir şey söylemek ister misin? Bence daha fazla konuşmayalım.
Biz mutluyuz.
Sercan!
Çabuk çabuk.
Sercan!